Merhaba arkadaşlar. Bugün özefagus anatomisinden bahsedeceğim. Özefagus gördüğümüz üzere trakeanın arkasında bulunan bir organdır. C6 krikoid kıkırdak seviyesinde başlar. İlerler torakal bölgede. T10 hizasında, torakal 10 vertebra hizasında diyafragmayı delip torakal 11 civarında da midenin kardiyak bölümüne açılır. 20-25 santim uzunluğunda bir organdır. Kasları 3 çeşittir. Üst 1/3'ü çizgili kastır. Orta 1/3'ü çizgili ve düz kas yapısında, karışık yapıdadır. Alt 1/3'ü de tamamen düz kas yapısındadır. İki tane sfinkteri bulunur. Üst özofageal sfinkter ilk başında krikoid kıkırdakla birleştiği yerde, yani farinksin bitip özefagusun başladığı yerde. İkinci sfinkteri de mideye açıldığı yerdedir. Üst özofageal sfinkter, bakın şu farinks yapımız. Şu farinks yapımız. Farinksin konstriktör kaslarını görüyoruz. Arkadan bakıyoruz. Konstriktör pharyngeus superior, konstriktör pharyngeus medius, konstriktör pharyngeus inferior parçası. Konstriktör pharyngeus inferior parçasının en alt parçası pars cricopharyngeus aynı zamanda midenin üst özofageal sfinkterini oluşturur. Pars cricopharyngeus devamlı kasılıdır. Üst özofageal sfinkteri. Bu sayede hava yutmamızı engellenmiş olur. Sadece yutkunduğumuz zaman sfinkter gevşer ve böylece yutkunduğumuz yiyeceklerimiz bolus aşağı mideye geçer. Şurada üçgenimsi Laimer yapısı vardır. Burası özefagusun ilk başlarında bulunur ve zayıf bir noktasıdır. Buradan özefagus divertikülleri gelişebilir. Özefagus buradan krikoid kıkırdak hizasından başlar. İkinci sfinkteri de özefagusun bittiği, mideye açıldığı yerde. Bu bir gerçek sfinkter yapısı değildir. Bir fizyolojik sfinkterdir. Diyafragmın lifleri ve şuradaki midenin incisura cardiaca dediğimiz açısı tarafından oluşturulan fizyolojik bir sfinkterdir. Gastroözofageal reflüyü önleyen önemli bir sfinkterdir. Özefagusun 4 tane darlığı vardır. Bir, ilk başta farinksin bittiği, özefagusun başladığı yer, başlangıcı. İkincisi arcus aortayı çaprazladığı yer. Üçüncüsü sol ana bronş, bronchus principalis sinister'i çaprazladığı yer. Dördüncüsü de diyafragmayı geçtiği yer. Bu darlıkların santimlerinin de bilinmesi önemlidir. Çünkü endoskopi yapılırken bu darlıkların delinmemesi gerekir. Üst kesici dişlerden itibaren ilk darlığı 15. santim. İkinci darlığı arcus aorta'yı çaprazladığı yer 22. santim. Üçüncü darlığı bronchus principalis sinister'i çaprazladığı yer 27. santim. Dördüncü darlığı diyafragmayı geçtiği yer 39-40. Santimlerdedir.